Herkese merhaba arkadaşlar. Ahmet Minecraft oynuyor yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle Mayhem Parkur Map'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün final bölümü arkadaşlar. Bu final bölümünde de işte burada başlayasım geldi. Mineral Mayhem'miş. 1, 2, 3'ü bitirmiştik arkadaşlar. Şu altınla 4'e kadar bitirmiştik. Altın, Emerald, Diamond kalmıştı arkadaşlar. Altın, Emerald, Diamond, kafam karıştı yine. Emerald altını bitirdikten sonra arkadaşlar şey yapacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Düştüm ilk olarak. Çok güzel yapmış. Ben düşünce öleceğim diye bekliyorken düşmedik. O kadar da. Hadi be. Çok güzel bir sistem yapmış. Yansıma gibi bir şey yapmış herhalde. Diyeceğim ya, yansıma gibi bir şey de yapmamış. Burası suba gidiyor zaten. Ya yine alamadım. Kill çekersem çok değişik yerlerde doğacağım biliyorum. Ananı. Arkadaşlar Cem'i yeniden kanala dahil ediyoruz ve Kral Kopra serisini Cem'le beraber çekiyorum. İkinci bölümde Cem gelecek büyük ihtimal. Gelmezse de zaten üçüncü bölümde gelir. Şunu nasıl yapıyordum? Şöyle mi atlıyordum? Değişik bir şekilde atlayış tarzım vardı da. Oynamayalı unutmuşuz be. Hı, buldum atlayış sistemini. Abi koşamadım be. Koşamadım ya. <clears throat> Orada koşsaydım var ya çok güzel atlayış. Ananı ya, yeter. Altın biraz zor geldi herhalde. Zenginlikten adamlar zor yapmış oyunu. Elbette altının da buku var arkadaşlar. Hepsinin gibi aşağıda. Ama ben bitirmeye çalışacağım. Parkurun zevkini çıkarmamız lazım.
Du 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 du. Bu arada arkadaşlar intro nasıl arkadaşlar? Güzel olmadıysa introyu değiştirebilirim. Animasyonu falan bir şey yapacağım. Ya ben buradan atlayabiliyordum ya. Ne oldu? Merdivenleri hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bana map yollayacaksanız merdiven olmasın parkurda. Bana map yollamak için arkadaşlar beni Skype'ten ekleyebilirsiniz. Skype adresim şu an şu sağ üst köşede kitabın çıktığı yerde görüyorsunuz. Ekleyebilirsiniz arkadaşlar ve map'le ama eklemeden ekledikten sonra yazın arkadaşlar. YouTube'dan gördüm ve şeye katılmak istiyorum de. Ya niye koşamıyorum ben orada? YouTube'dan izleyicinim diye mesaj atın arkadaşlar. Yoksa ben herkese eklemiyorum. Yani bilesiniz ya, geç ya, bu ne ya? Geç ha. Aslında güzel bir oyun ya. Son bir iki kez daha deneyeyim şurayı. Öyle yazın dediğim gibi arkadaşlar. Sonra map yaparsanız eğer gönderirseniz ben de oynarım. Oynamayacağım bir şey değil ama oynayacağım da bir şey değil dermiş gibi. Ben burada ne yapacağım? Ha, illa geçeceksin diyor orayı. Aşağı atlamak için güzel bir sistem daha yapmış arkadaşlar. Bu arada öbür map öbür geçen bölüm kafamız öyle olmuştu. Şimdi de kafamız böyle olsun değil mi? Biraz da erkek olalım. Hay ananı bacını. Eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar 10 like, çok fazla da istemiyorum bakın. Videoyu izlediyseniz sonuna kadar, şu ana kadar izlediyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başka da bir istediğim bir şey yok. Zaten şu an neden bizi büyüyemiyoruz size şunu da anlatayım. Çok fazla küçük kanal olduğu için. Yani şöyle diyeyim, küçüğünden büyüğünden çok fazla kanal açtılar artık. Özentilik yaparak çok fazla kanal açtıkları için biz onlar yüzüne büyüyemiyoruz. Ben bu kanalı 2 sene önce açtım ve hala büyüyemedim. Böyle bir iş var. İşte 2 senedir açtığım kanalda büyüyemediysem, adamlar bir ayda açtığı kanalda büyüyorlarsa bunda bir haksızlık var arkadaşlar. Ama bu haksızlığı çözeceğim ben. Şöyle ineceğiz. Hop, işte bu ya. Niye zorluyorsunuz ki beni? Emerald en sevdiğim renk. Yeşildir. De bundan banana.
Abi ciddi ciddi buraya mı atlayacağız şimdi? Aa. Nereye gideceğiz? Kilitlenmiş bir durumdayım şu an, vaziyetteyim. Sağa sola hiçbir yere gidemiyorum. Yani buraya atlamayacağız mı ya? Dur. Game mode'a gireyim. Kill çekmeyeyim şimdi. Ya da game mode arkadaşlar açık kalsın da. Bu kadar abi ya. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Senin gözlerini patlatırım ben ya. Oyun sonu TNT ile patlatacağım arkadaşlar burayı. Diamond'dan. Ha işte böyle maplerle gelin arkadaşlar bana ya. Böyle maplerle gelin ya. Yok lavın üstünden atlamaymış. Yok suyun üstüne düşüşmüş. Neden düşüyorum şu an onu da anlamadım da. Ne yazıyor burada? Don't forget the spawn point. You need is yukarılarda bir yere spawn point çekmeyin diyor. Burada ne diyor? This is beginning of the end. Look up. En sondaki butona basmanız lazım diyor. Bunları nereden anladınız diyeceksiniz arkadaşlar. İngilizcem yüz. Eskisi gibi salak birisi değilim. Zaten spawn point çekmeme gerek yok ki arkadaşlar benim. Buraya bir dakika. Burada bir yanlışlık var. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 bloğu normalde atlanmıyor diye biliyorum. Bir dakika atlamayı deneyelim. Burası 1 değil mi? Aynen. Atlanıyor lan. Ben atlanmıyor diye biliyordum da. Aynen atlanmıyor abi. Bizde bir sıkıntı yok. Hop. Hop. Karıştı kafam ya. Şu game mode'dan dursun da şey kullanmayalım. Çok fazla. Şu uçuşu kullan, fly'ı kullanmayalım. Kafamı karıştırdı fly. Ah. Abi. Korku oyunlarının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, ayrıyetten yorum yapabilirsiniz. Yorumda bana söyleyebilirsiniz ne biçim, ne tür oyunlar istiyorsanız söyleyin arkadaşlar. Ona göre oyunlar çekeyim ben de. Hadi bismillah. Haydi. Of ya, olmadı ama.
Nefessiz kalacağım ben bugün. Abi burayı da biraz zor yapmışlar sanırsam be. Atlanmıyor buradan da karşıya. Ya da atlanıyor, biz atlayamıyoruz. Bence buraya atlayacaktık ilk. Oradan da şuraya atlayacaktık. Buradan da atlanmaz, imkansız. Göz kararıyla bile belli olan bir şey bu. Bak buradan atlanır, rahat atlanır. Buradan da atlanır herhalde. Burayı tam bilmiyorum ama rahat atlanacağını biliyorum. Hadi. Hadi bebeğim. Ya olmuyor. Çok gittim lan. Buradan şuraya atlayacağız herhalde. Buradan nereye? Oha. Oha bile atladı. Atladı birader. Vallahi atladı. Atlamıyor sanıyordum ama atladı. Buraya misal atlar. Yani oraya atlayan buraya da atlar. Değil mi? Ama bir blok üstte orası düzlükten mi atladı ki? Niye öyle bir şey yaptı onu da anlamadım. Aa, kafam çarptı. Siz diyeceksiniz game mode'da oyun mu oynanır? Oynanmaz tabii ki de. Ama işte benim proluğum game mode'da geçer. Şimdi ben game mode'da olmasaydım daha en altta hala birinci bloğa geçmeye çalışıyordum. Baksanız arkadaşlar, atlanmayacak şekilde yapmışlar. Atlanmayan yerleri game mode'da geçiyorum. Hop. Bak misal burası atlanmıyor. Misal burası da atlanacak. Burası atlanacak. Burası da atlanacak. Burası zaten atlanacak. Buradan şu karşıya atlayamayacağız. Biliyorum. Biliyorum aga. Buradan atlayacağız. Buradan atlayamayacağız. Allah, ben niye düşüp duruyorum ya? FPS düşüklüğü oluyor arada bir 100'den 80'e ama 150'den 80'e düşüyor. Korkuyorum. Korkuyorum. Yine de yapmaya çalışıyoruz be. Ha, bu sefer niye atlayamadığımı biliyorum. Kusura bakmayın, hop. Yine atlayamadım. Tüh. Tövbe tövbe. Ne ara bu kadar yükseğe geldik biz ya. Buraya atlayamayacağım için sıkıntı yok. Aa, ben buradan düşsem ölmez miyim ya? Atlarım buraya. Aa, atlayamadım. Motherfucker bitch. Atlarım buraya.
Atlarım. Şöyle yapsak. Her türlü atlarız artık ya. Böyle atlanmayacak yerlere blok koyayım bari de atlansın bari. Çünkü atlanmıyor aga. Heh, böyle yapsalarmış map'i atlarmışız. Power, Wisdom, Wither. Hangisini öldürmek istiyorsun diyor. Cheers, we slay or the red or the level. Power diyelim bak. Aa, niye son attı bu bize? Bize bir soru sormuş herhalde. Bir dakika bu. Real level. Red on the hook. Herhalde bitti arkadaşlar. Hemen TNT'lerimizi alalım ve TNT ile etrafları patlatalım. Oo, bok çıktı. Çok güzel patlayacak diye umuyorum. İnşallah dediğim gibi patlar. İlk ayaklarını patlatmak istiyorum şuna. The Sexy Map Creator. Aha. Aha. Şöyle yapalım. Her yerine döşe. Döşe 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 döşe. Döşe bak döşe. Ankaralıyık, Allah'ın adamıyık. Döşe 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 bak döşe. Arada FPS düşüklüğü oluyor da. Ondan kusura bakmayın arkadaşlar. Bu adamı patlatasım vardı ve patlatıyoruz işte. Ha siktir, patladı ya. FPS düşüklüğü harika be dostum. Buraya varmadı. Burayı da biz kendimiz yaparız. Hop. FPS düşüklüğü olmaz bu sefer. Döşe bak döşe. Heh, tamamdır, burası patladı artık. Tamamdır. Adam denilen bir şey kalmadı. Şunun kapısının yanına bir tane hop. Vah. İstediğim gibi. Hop. Hop. Patlat birader, patlat.
Hop, burası zaten patlayacak. Direkt koyduğum gibi. Hepsini fark ettiyseniz aynı yerleri kırılıyor. Neden ben de anlamadım onu. Ama bunun bir başka yeri yani çok bunlardan farklı bir şekilde kırılacak. Çünkü iron block bu. Her yeri yine aynı şekilde kırıldı. Evet arkadaşlar, map'i bitirdik. Artı etrafı da patlatmayı başardık. Ne yapalım artık? Yeni seriler için like butonuna basmayı unutmayın ve aşağıdan hangi videoyu istiyorsanız söyleyin. Ona göre videolar çekeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ve videolara yorum atmayı, beğenmeyi falan filan o vesaire şeyler yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.